Evet arkadaşlar, bugün biriktirdiğim kutuları açacağız. İlk bundan başlayalım. 10.000 kupa oldum. Bunu siz de yapabilirsiniz tabii ki de. Bunu açtım. Yani 10.000 kupa olduğuma inanamıyorum. Bunu yapamıyorum. Neyse. Tamam. İnşallah karakter çıkar. Ah be. Bak bundan geliyor inşallah. Allah'ım inşallah gelir. Of. Gelmedi. Çok şanssızım. O kadar şanssızım ki yani. Oyunun bir tane şeyi var. Onu yapıyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar da videomuz. 10.000 kupa oldum. Bay bay.